Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. İyi günler diliyoruz Zehra T V izleyenleri, değerli İmam Hüseyin aşıkları, değerli Hazreti Zehra selamullahi aleyha aşıkları. Eyyam-ı Fatime günlerindeyiz. İkinci Kerbela günlerindeyiz. İkinci büyük musibetimizin olduğu bu günlerdeyiz. Bu günler münasebetiyle başta İmam-ı Zaman ağamıza, tüm müçtehitlerimize, seyyidlerimize, alimlerimize, tüm mümin ve müminelere başsağlığı, tesliyet arz ederek bugünkü Eyyam-ı Fatime programımıza başlıyoruz. Değerli canlar, değerli dostlar, stüdyo konuğumuz çok değerli araştırmacı yazar, aynı zamanda şair ve meddah olan çok değerli meddahlarımızdan, çok değerli üstadlarımızdan Ebuzer Göktaş hocamız bizlerle beraberler. İnşallah hem Ker- Kerbela benzeri diyelim Eyyam-ı Fatime günlerini konuşacağız. Biz şunu da vurgulamak istiyorum. Klasik böyle hani tarihi süreci konuşup geçmiyoruz acizane. Sizler de bu tespiti yapmışsınızdır. Nokta atışları yaparak Eyyam-ı Fatime günlerinden, Hazreti Zehra Selamullahi Aleyha'nın hayatından tespitler ve analiz, analizler yaparak günümüze de yorumlayarak sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bize göre farkındalık yaratan bir program oluyor. İnşallah ümit ediyoruz ki sizler de o farkındalığı almışsınızdır. Ümit ediyoruz ki sizler için de faydalı olmuştur diyoruz ve güzel analizler, güzel tespitler yapmak üzere yine sözü çok değerli üstadımız Ebuzer Göktaş hocamıza bırakıyoruz. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz. Söz sizde, buyurun.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum ve ahşurna ma'ahum ve la'an a'adahum. Hazreti Zehra selamullah aleyha nasıl ki Zöhre yıldızı gibi Hazreti Ali aleyhisselama yansıyırdı. Gecenin o aydınlatan nuruydu. Ümit ederim Ehl-i Beyt dostlarını, Zehra sevenleri de inşallah bu durumdan, bu özellikten, bu güzellikten nasibini, payını alanlardan içinde de bizlere de nasip buyursun inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Fatma Selamun Aleyha'nın şahsiyeti ve özelliklerine biraz daha değinmeye çalışacağız inşallah.
Lütfen.
Hepimiz malum Hazreti Peygamber Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hanım Zahra evden içeri gelende Peygamberin bir kalkışı var. Bu konudan biraz giriş yapalım. Peygamber Kalkıyor. Babayız hepimizin. Kızlar olanlar var. Bizim yok. Nasip olanlar vardır muhakkak.
İnşallah sizlere de nasip olsun.
Her baba çocuğuna kalkar. Kızım hoş geldin der. Ama o özlemle, o hasretle her defasında kapıya doğru, kızına doğru gitmez. Peygamber bunu yapıyordu. Hanım Zahra geldi, görüştü, kesin bir daha gelsin. Aynı. Sanki o hasret, o özlem, o saygıyla bunu yapıyor.
Allah'ım. Çok özel bir mesaj var değil mi hocam?
Heh, sağ ol. Bu çok önemli. Buna biraz değinmek istedim. Altını kalın harflerle böyle çizerek. Ee, Hazreti Zehra Selamullah bundan rahatsız olmuyor mu? Oluyor. Ama Hazreti Peygamber'in burada dediğiniz gibi bir mesajı var. Bunu veriyor. Bunu alabilene. Ne mutlu alana. Kendi yerinde oturtuyor.
Eyvallah. O yer ki alemlerin en güzel yeridir aslında.
Seçkil, seçilmiş bütün peygamberlerin tamamlayıcısı, bütün peygamberlerin şerefi, şerafeti, seyidi, öyle bir makam.
O makam ki öyle bir makam.
Orada Hazreti Zehra'yı oturtuyor.
Eyvallah.
Orada herkes oturamaz. Bu mesajı veriyor.
Eyvallah.
Zehra oturuyorsa, Zehra buraya layık olduğu için oturuyor. Bu layık olana da layık saygıyı gösterin, kusur etmeyin diyor.
Eyvallah. Bize büyük mesaj var burada.
Bunun mesajı var. Bunu iyi okumak gerekir. Ellerini öpüyor. Ümmü Ebiha, hoş geldin diyor. <laughs> Hanım Zehra rahatsız olur, elini çekip diyor. Yok kızım, rahat ol. Ümmü Ebiha, babasının da anası. Öyle bir ana ki ey ümmet kıymetini bilin.
Evet.
Benim de anam, sizin de ananız, bunun mesajını veriyor. Şefkatli bir ana. Bu eller öpülmeye layık. Bu eller vurulmaya değil. Bu eller yanık kapıda asılı kalmaya değil. Bu eller Muhsin'i düşürdüğü zaman karnını tutup zahmet çekmeye değil. Bu el öpülmeye layık. Bunun mesajını verir. Bunu anlamak lazım. Biz de diyoruz ki ya Resulallah sen şahit ol, biz o eli her daim öpüp başımızın üstüne koyacak sevgiyle bakıyoruz. Baban sana kurban olsun diyor. Kainat kurban olmaya, feda olmaya hazır. Yaratılmış feda olduğu bir peygamber, baban sana kurban olsun Fatıma diyor. Ey ümmet, kızımı kurban verin demedi ki burada.
Kızıma kurban olun.
Kızıma kurban olun dedi.
Ağzınıza sağlık.
Necm, evet,
Sözünüze kuvvet olsun mu ne olursunuz? Yine bizi Kerbela'ya götürdünüz. İkinci Kerbela'dan birinci Kerbela'ya götürdünüz. İmam Zeynül Abidin Aleyhisselam buyurdu dedi ya, Ceddim Resulullah ücretime, size yapmış olduğum hizmetimden dolayı ücret olarak benim ehli beytimi sevin, sayın, değer verin, itaat edin diyordu.
Kur'an'da
Sanki Kur'an'da, sanki ceddim Resulullah size, bize zulmedin, benim ehli beytime, evlatlarıma zulmedin der gibi, ancak de, öyle demiş olsaydı ancak bu kadar zulmetmiş olurdunuz.
zulmedin, haksızlık edin demişçesine. Evet, bu zulmü bize reva gördünüz.
Bu, bu ne çelişkidir, bu ne sevgidir, bu ne muhabbettir.
Bu ne ne, ne tutarsızlıktır.
Yine ikinci Kerbela'da gördüğümüz gibi Hazreti Zehra'yı sevin, sayın, hürmet edin demedi ki kapı arkasında bırakın.
Ya o şefkaten lil alemin, alemlerin şefkatlisi, merhametlisi, o sevgili, Allah'ın Habibim, sevgilim dedi.
Vay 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 vay.
Bu da benim sevgilim dedi. Emanet etti bize. Olmamalıydı. Bunlar olmamalıydı. Bunlar olmamalıydı.
Ama gerçekten kaybedenler çok büyük kaybettiler.
Necm suresi Allah mühürlü onaylı Kur'an. Peygamber heva hevesinden konuşmaz diyor. Peygamber o Zehra'nın elinden öpüyorsa, onu yerine oturtturuyorsa, baban sana kurban olsun diyorsa bunlar vahidir. Bunlar Allah sözleridir. Kur'an öyle diyor. İnanıyorsak bu Kur'an'a, lebbeyk Allahümme lebbeyk deyip tavaf ediyorsak velayet şahının dünyaya geldiği Kabe'de, bunu da ikrar etmemiz, iman etmemiz gerekiyor. En'am suresi yüz altmış birinci ayet yaklaşık olarak mezmunen şu mana: ey peygamber de ki namazım, orucum, haccım, hayatım, ölümüm hepsi Allah içindir. Böylesi bir peygamber bu söz söylemişse ilahi sözdü. Allah kelamıdır. Nasıl bu ciddiyetsizlik olabilir? Bu kadar bir ciddiyetsizlik böyle sergilenebilir. Boğazından öpüyor, yanağından öpüyor Fatıma'sını. Hüseyin'in de çok yanağından öperdi.
Boğazından öper.
Boğazından öperdi. Hadi Hüseyin'in boğazından kılıç değecekti. Zehra'dan bilmirəm ki sırlar saklı. Acaba o içindeki acı ve dertler gelip burada düğümlenecek, sırlarla can verecek. Ondan ötürü mü öpüyordu? Bilmirəm ki ya İmam Zaman. Doktor Abdullah Fettah yine tefsiri Alusi var. Ehl-i Sünnet alimlerindendir. Hani hep Şia bunları söylüyor. Ehl-i Sünnet söylemiyor mu? Vallahi de söylüyor, billahi de söylüyor. Dün de söyledi, bugün de söylüyor. Bundan sonra da söyleyecek. Bu işin sünnüsü şiası yok.
Eyvallah.
Bu işin kitap ehli, Kur'an ehli, peygamber ümmeti olmakla alakası var.
Onlar teferruatımız, ayrıntılar, güzelliklerimiz olsun. Ama temel itikatımız, peygambere mutlak teslimiyetimiz, onu razı edecek sözler olsun. İşte buyurun, Tefsiri Alusi. Ehl-i Sünnet alimi, tefsir kitabı var ve burada diyor ki Allah peygamberini seçmiştir, alemlere rahmet göndermiştir ve kızı Fatıma da cennet kadınlarının seyyidesi olmakla birlikte bütün alemdeki kadınların da seyyidesidir efendimiz.
Ey.
İmam Aleyhisselam şu cümleleri buyuruyor. Ben Fatıma ve babasından iftihar ediyorum. Hazreti Fatıma da şüphesiz ki öyle bir babadan ve böyle bir eşten iftihar ediyor. Fatıma. Alem Zehra'nın marifeti ekseninde dönüyor diyor. Mahsum İmam, Hak ve Pak Hidayet imamlarının altıncısı İmam Cafer Sadık Aleyhisselam. Söze bak. Alem Zehra Selamun Aleyha'nın marifetinin ekseninde dönüyor.
Allahu Ekber.
Geldik aba ehline, kisa ehline.
Hocam gelmeden orayı bir daha vurgulayalım ya. Muhteşem bir söz. Yani akılları baştan alan bir söz.
İmam Evet, İmam Sadık Aleyhisselam'ın mübarek ağzından çıkan anası mübarek Zehra hakkındaki sözü, alem Zehra'nın marifeti ekseninde dönüyor.
Allahu Ekber.
Sözün bittiği yer.
Nokta.
Evet. Hani bazen görüntü televizyonda olur, artık konuşma biter, yorum sizsiniz der, yorumu siz yapın.
Yorumsuz dersin.
Aba ehline, kisa ehline gelelim. Beşten Ali Aba, pençten Ali Aba, penç, pençten Ali Aba. Farsçasında, Türkçesinde beşten Ali Aba. Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki Allah selam söylüyor bu aba ehline. Ama burada bir ince detayı var. Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın bir hitabı var. Çok dikkat buyurun. Hazreti Zehra, Hanım Zehra'nın adıyla süslenen bu kanalda Hazreti Zehra'yı dinleyen değerli Zehra aşıkları. Allah selam söylüyor. Diyor ki siz Abba ehlisiniz. Kisa ehli Fatıma'dır. Fatıma'nın babasıdır. Fatıma ile vurgu yapıyor. Dikkat buyurun. Fatıma'nın babasıdır. Direkt Hazreti Resulullah'tır demiyor. Fatıma'nın eşidir. Direkt Aleyhisselam diyebilir de adını demiyor. Ve Fatıma'nın evlatları Hasan ve Hüseyin'dir. Fatıma eksenli Allah bizimle konuşuyor.
Eyvallah.
Bu hanım Fatıma'ya verilen değerin daha başka nasıl vesikalık fotoğraf olaydı? İmam Sadık Aleyhisselam Ferans dedi, çağırdı dedi mərsiyə oxu. Ağa oxudu, dedi ki Faranstad bilirsənmi sən anamızın qiyməti, dəyəri nədir?
Anamız Leylatul Kadr'dı dedi.
Allahu Ekber.
Anamızı idrak eden Kadir gecesini idrak eder. O saadete ermiş olar. Kadir gecesi seksen iki seksen üç ile tekamül eden bin aydan daha üstün. Emin olun İslam'ın, İslam'da o bütün güzelliklerin, marifetlerin, faziletlerin en üstünü Fatıma. Buraya vurgu yapılıyor. Fatıma anlaşılsa biz o saadete ereceğiz. Eyyam-ı Fatıma'da feryadımız budur. Bu Fatıma anlaşılsın. Bu Fatıma anlaşılsın ki o saadete erelim. Bu dünyadan başlayalım o tarafa varmadan. Ehl-i Beyt dostların Fatıma'ya olan o sevgi kalpleri vallahi Fatıma'dan sevgisinden mahrum olan o kalplerden çok üstündür.
Kesinlikle.
Kıymeti var. Aynı kalp biri Fatıma sevgisiyle yoğrulmuş, biri mahrum kalmış. Allah o kalbe değer veriyor. Çünkü değer verdiği Fatıma hatırına değer veriyor. Değer verilen, değer vereni değerli kılıyor.
Eyvallah.
Kevser suresi Fatıma suresi. İnna estağfirullah.
Bir sure inmiş ki
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'teynâkal kevser. Biz sana Kevser'i verdik.
Allah
Biz sana Fatıma'yı verdik. Ebter, soyu kesik alay ediyorlar peygambere, dil yarası vuruyorlar. Allah Kur'an indiriyor, sure indiriyor. Fatıma'yı müjdeliyor. Rabbin için namaz kıl, oruç tut. Şüphesiz soyu kesik olanlar sen değilsin. Soyu kesik olanlar, asıl ebter olan onlar. Allah. Bugün yeryüzüne bakın. Müçtehitlerimize bakın. Seyitlerimiz Allah bereketli kılsın ömürlerini. Ne kadar da çok Zehra evlatları var. Zehra balaları var. Seyidimiz var. Dünyanın her yerinde Fatma evlatları var. Kevser suresi bugün o gün müjdelemişti bugün. Ama o mezalimi yapanlardan bir tane eser var mı? Yok. İsimleri bırak. Bırakın kendi isimleri bile yok. Yaşamıyor. Meryem Aleyhisselam bu dine oğlu İsa Aleyhisselam'ı verdi. Dikkat buyurursak Fatma bu dine on iki evlat verdi. on birinin değeri bilinmedi. Kurban verdi. Ama biri geldiği zaman bütün peygamberlerin tamamlayıcısı babası olduğu kimin bu dinin top, topu, bu toplanan, bu gelen dinin de orijinal, gerçek yüzünü gösterecek olan yine evladı. Getiren babası, gösterecek olan evladı.
Araplarda evlilikte şu adet vardı. Peygamber Efendimiz öncesinde. Hanım Zehra'ya buradan vurgu yapmak istiyorum. Birisi geldi, bir kadın istedi. O kadın ona verilmezse bu ar, utanç olarak kalırdı. Ve bir başkası ondan evlenmezdi. Dikkat buyurun, bu toplumdan, bu vahşet toplumdan nasıl bir medeni topluma getirecek peygamber?
Evet.
Okuma yazma bilen Hicaz'da o büyük Medine, Mekke'nin, Yemen'in olduğu bu coğrafyada birkaç kişi okuma yazma biliyor. Bu toplumu kısa bir sürede, yirmi üç senede nereye getirecek? Kadına değeri Hazreti Zehra ile nasıl verecek? Fatıma'yı gelip isteyenler çok oldu. Birinci halife de, ikinci halife de rivayetler de var. Allah Resulü ne dedi? Kur'an şahit, o kendinden konuşmaz, kendinden karar vermez, vahiy ile. Dedi ben bilmem, Allah bilir.
Allah bilir.
Allah niye Ali'ye layık gördü?
Ali olmasa Zehra'ya eş bulunmazdı.
Bulunmazdı. Zehra da olmasa Ali'ye eş bulunmazdı.
Salavat, salavatullah.
Sonrasında göreceğiz. İkinci Fatıma geldiğinde diğer eşleri ne diyordu? Alican, biz sana eş olmaya gelmedik. Biz sana hizmetçi olmaya geldik. Bu gerçeğin altına vurgu yapıyorlardı, mesaj veriyorlar.
Eyvallah.
Biz sana ve evlatlarına hizmetçiyiz. Hazreti Zehra'nın en büyük özelliği velayeti savunması olması ve bu uğurda kendisini ve evladını ve evlatlarını kurban vermesi. Yani nasıl güzel bir öğretmen ki kendisinden sonra karanlığımıza ışık olmakta, gecemize yıldız olmakta, zöhre olmakta, gündüzümüzü aydınlatmakta, gün ışığı misali. Velayet, teslimiyet insanın, e, insanın en ayırt edici özelliğidir. Velayete teslimiyet. Bunu Hanım Zehra'da gördük. Biz onun mirasçılarıyız. Biz ondan bu mirası aldık. Hani diyorlar ya, niye bu Ali ve evlatlarına bir düşkünlüğünüz? Nedir sizin bu kadar ağlamanız, üzüntülerinde üzülmeniz, sevincinizde de sevinmeniz? Biz Hazreti Zehra'nın öğrencileriyiz.
Eyvallah.
Anamız Zehra, ondan bu dersi aldık.
Eyvallah.
Tahrim suresi on ikinci, on iki ayetten oluşur. Orada Allah iman ve küfür ehline örnekler verir. İman ehline örnek verdiğinde Asya ve Meryem Aleyhisselam örnek verir. Asya duasına diyor, Allah'ım ben normal cenneti istemiyorum. Senin yanındaki cenneti istiyorum.
Allahu Ekber.
Demek ki Allah'ın yanında değerli bir cennet var. Bu cennetin bir bölümü, bir alanı var. Büyük ulemamız bizim Ehl-i Beyt mektebimizin diyor ki buradaki kasıt Hazreti Zehra'nın yanındaki cennet.
Aşık olan aşkından güzel taleplerde bulunur. Ucuz şeyler istemez, pahalı şeyler ister.
Əbəlfəzin mənim cənnetim Hüseyin deməyi kimin? Asya'da deyir Zəhra mənim cənnetimdir.
Mənim cənnətim Fatimənin yüzüdür.
Vay vay vay.
Bu iki kadını ayırt eden önemli özellik velayete teslim olmaları da birisi evladı İsa Aleyhisselam'a, diğer Hazreti Asiye Aleyhisselam'dan Musa Aleyhisselam'a teslimiyeti.
Ağzınızdan bal değil en şirin şeyler akır. O kadar güzel anlatırsınız. O kadar güzel böyle muhabbetle dinliyoruz ama son beş dakika ona göre inşallah o bal damlacıkları devam etsin inşallah.
Geliyorum Hazreti Abbas Aleyhisselam'a son cümle. Selam veriyoruz Abbas'a. Selam olsun sana ey Allah'a itaat eden Abbas, ey Allah'ın salih kulu. Abbas masumlardan sonra gelen masum. İlk özelliği Allah'a, Resulü, Ali'ye ve Hüseyin'e teslimiyet, velayete bağlılığıdır. Basiret ve vefası iki büyük özelliğiydi. Basiret ve vefa. İmamın tanıdı, basiretliydi ve ona bağlılığını, vefasını
Vefa Əbəlfəzə baxıb utandı.
kollarını vermeyle gösterdi.
Elə vəfalı.
Aşura gecesi buyurduğunuz gibi dedi, cennetim Hüseyin'in yüzüdür. Herkes Hüseyin Aleyhisselam'ın iki parmağının arasından cennetteki makamına bakarken
Mən neyniyim cənnət?
Abbas İmam Hüseyin'in yüzüne bakır. Benim cennetim sensin. Neyniyim ben o cennet? Sensiz cenneti ben neyniyim Hüseyin? Deyir, anam gördüm əlin götürün, dua edir. Deyir, baxdım Zeynəb səlamullah aleyha gördüm ana Zəhranın duasını eləyəndə, eşinə dostuna dua edəndə, xanım Zeynəb xoşhal oldu, sevindi bir an, dedi anamı şükür eydi, eyləşib deyəsən. Beklədi deyə ilahi, bana kamil şifa ver. Bax o söz yoxdur demir. Ay yüreğinde gizli derdi olanlar, ey bu meclislere göz dikenler, xəstəsi olanlar. Sifariş elə qəlbinin, ürəyinin sözün xanım Zəhraya, analar anasıdır. Mevla Əli əleyhisselam deyir, ucadan ağlamayın balalarım, düşman eşitməsin, vəsiyyət Zəhra yerə düşməsin, gizli qəbrə qoyaq ananızı gedək bu gecə.
Müsibətlərdən biri də odur, yüksək səslə ağlamamaq. Deyir Zeynəb bu neçəyin ağzına basırdı ki, səsim çıxmasın. Hüseyin o Abbasın ağzına basırdı, səsim çıxmasın. Mən ölüm. Müsibət içində müsibət, bu mənim ürəyim yandırır. Ya Zahra, ya Zahra, ya Zahra. Şükür ola Hüseyin ağamızdır, ağamızdır, ağamızdır. Anası bizim anamızdır, anamızdır, anamızdır. Sen benim kalbimin kararısan hanım, Şiənin dildə şuarısan hanım, sen cihanın itibarısan hanım, hayalı Zəhra, yaralı Zəhra. Gözdəki nurum hayalı Fatimə, başdakı şurum vefalı Fatimə, dildəki zikrim yaralı Fatimə, yaralı Zəhra. Can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, əzanı Zəhra. Dönübdü yürək qana Zəhra, ana Zəhra, ana Zəhra. Aç gözün qoyma bu qüssədən yanam Zəhra, yanam Zəhra, yanam Zəhra. Can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, əzanı Zəhra, yaralı Zəhra. Can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, can xanım Zəhra, yaralı Fatimə, əzanı Zəhra. Can qurban sana ya Zəhra.
Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık değerli üstadım. Allah bizleri inşallah nenemiz Zehra selamun aleyhanın şefaatine nail eylesin. Allah sayenizi eksik etmesin inşallah.
İlahi amin.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli canlar, gözyaşlarınız bol olsun. Musibetiniz mübarek olsun.
İmam-ı Zaman ağamızın başı sağ olsun diyoruz. Bu programlarımızın tekrarını YouTube kanalımız Zehra T V'den ve Eray Hazar Zehra T V YouTube kanallarımızdan izleyebilirsiniz. Dostlara tavsiye edebilirsiniz. Bu programlarımızı daha sonra yine bu YouTube kanallarımızdan izleyerek nenemiz Zehra selamullahi aleyhaya yas tutabilirsiniz. İmam Zaman ağamızın zuhur için dua edelim. Allah'a emanet olun, esen kalın, gözyaşınız bol olsun.